Bir de cemaat toplansa. Bu akşam burada toplandık. Allah hepinizden razı olsun. Toplanıp da ne yapsalar? Yetlûne kitaballah. Kur'an-ı Kerim'den okusalar. Ve yetedarasunehu beynehum. Aralarında müzakere etseler. Bak Rabbim şöyle buyurdu. Bak Peygamberimiz şöyle buyurdu. Hadis-i şerifi tercüme etmeye çalışıyoruz değil mi? Rabbim kusurumuzu affeylesin. Böyle yaparlarsa ne olur? İlla nezelet aleyhimus sekine. O cemaate huzur iner. Ve gâşiyetümür rahme. O cemaatin Allah umumen rahmetin içerisine alır. Şu anda Allah'ın rahmetin içerisindeyiz. Rabbim daim olmamızı nasip eylesin. Ve haffetümül melaike. Seyyahin dediğimiz melekler halka halka halinde o cemaati çevirir. Böyle sokaklarda, caddelerde dolaşan melekler vardır. Neyi ararlar? Sohbet yapanları, zikredenleri, ibadet edenleri, Allah için mücadele edenleri. Gördüler mi şuradan hemen gelin gelin gelin. O cemaat o sohbeti devam ettirdiği müddetçe halka halinde o melekler çevirip otururlar ve bu bizim için, bu cemaat için Allah'tan af isterler. Rabbim bu güzelliğimizi devamlı eylesin. Yetmedi. فَزَكَرَهُمُ اللّٰهُ ف۪ي مَنْ عِنْدَهُ. Allah yüce makamda o cemaati meleklerine methüsena eder. Şu anda Rabbimiz melekler sizden bahsediyor, haberiniz olsun. Rabbim bu güzelliğe devamlı etmem olsun. Öğrenmek, tatbik etmek, yaramazlıklardan sıyrılmak. Ağır mı davranacağız, acele mi? Acele. Niye? Dünya dünya dediğimiz şey üç günden ibaret. Dün, bugün, yarın. Dün ne oldu? Bitti o. Katrilyon verse geriye gelmez. Yarın, yarın belli değil. Ya ereceğiz, ya ermeyeceğiz. Mesut diye çok planlarım var. Nice planlar çizdiler, planı yapamadan gittiler. Pişmiş pilavı yemeden gittiler. Pişmiş böreği yemeden gittiler. Ben biliyorum. Gelen çayı içemeden gittiler. Rabbim rahmet eylesin.
Amin.
Bir kilo kıyma alıyor. Bir zamanda altmıştan önce. Cerrah'ta götürmüş. Koca karı demiş, bak bir kilo kıyma aldım. Börek yapacağım, börek olacak. Şimdi gibi hazır yufkalar gibi açacağım. İnşallah demiş. Geldi cuma bir saat evvel. Böyle şeyi kafayı sallaya sallaya bir saat vaaz dinledi. Hutbe okundu. Cuma kılındı. Çıkarken kapıda düştü. Ayıldı bayıldı. Ah gitmiş. Dört kişi çulun içine eve ölüsünü. Börek. Börek kaldı. Yarın kapalı kutu. Dünü kaçırdık. Yarın kapalı kutu. Bugün ellerimizi çakallarımıza koyacağız.
Ben ne yapıyorum? Rabbimle irtibatım ne haldedir? Yapmam gerekenleri yaptım mı, yapıyor muyum? Sakat mıyım, değil miyim, değil mi? Rabbimin yasaklarına bulaştım mı, bulaşmadım mı? Kullarla ilgili bir yanlışlığım var mı, yok mu? Akrabalarla ilgili, komşularla ilgili, değil mi? Bir gözden geçireceğiz. Hemen men batta bi amelühü lem yusri bi nesebu. Hadis-i şerifin sonuna geldik. Kim kimi uzun düşüncesi oyaladı. Sonra ya neyse bu hafta kalsın da öbür hafta. Yarın yaparım ben. E, kılarız canım daha dur bakalım erken namazı kılarız değil mi? Gideriz hacca. Ondan sonra ayağın kalkmaz, belin oynamaz. Ya bakayım. Der de güzellikleri kaçırmışsa lem yusri bi nesebu. Ama dedesi şöyleydi. Dedesinin babası allame. O allame ona fayda etmez. Hazreti Fatıma Zehra'ya ve Ayşe radıyallahu teala anh'a Peygamberimiz ey hanımım, ey kızım, kıyamet gününde benden yardım istemeye çalışmanızla, amelinizle gelin. Öğrenmekte, amel etmekte, efendim iyilikleri kuşanmakta, kötülükten sıyrılmakta acele edeceğiz. Rabbim acele iyilik